Ay çatladım vallahi. Temizle temizle bitmiyor. Allah'tan bir iş yaptın. Hemen bunun kırını ediyorsun. Bir şey demedim ki ben. Deme zaten. Neyse ben bir yemeğe bakıp geleyim. Tamam, çabuk ol biraz. Çocuğu okula bırakacaksın daha. Tamam hayatım. Hazır mısın kızım? Hadi okula gidelim. Tabii kızım buyur. Bütün arkadaşlarımı anneleri okula bırakıyor. Ee ne varmış bunda? Beni neden annem okula bırakmıyor sen bırakıyorsun peki? Annenin işleri var kızım o yüzden. Müge Anlı'yı izlemek iş mi alıyor? Orasını bilemem kızım. Arkadaşlarım benle dalga geçiyor ama baba. Senin baban kılıbık diyorlar bana. Aman boşver kızım aldırış etme sen onlara. Hadi okula geç kalacağız. C, Niman, benim benim ablam okula gittiği için canı sıkılıyor. Eee ne yapayım yani kızım? Babam söyle benimle oyun oynasın. Bak olur işte. Hadi Mehmet kalk kızla oyun oyna. Ama daha bir sürü işim var. Çamaşırları bile asmadım. Kalk ilk önce kızınla oyun oyna. İşin acelesi yok. Ama sonra elim ayağım birbirine dolanıyor. Sana kalk dedim. Tamam hayatım. <laughs> ne oynayacağız kızım şimdi biz seninle? Sen eşek ben üstüne biniyorum. Bir eşek olmadığımız kalmıştı zaten. Anne. Tamam kızım tamam gel. Nerede kaldın oğlum? İki saatte seni bekliyorum. İşlerim vardı o yüzden biraz geç kaldım. Ne işi oğlum? Uydurma. Yenge bırakmamıştır kesin. Hayırdır ya? Kılıbık mıyım ben? Yok kardeş estağfurullah. Kibar bir beyefendisin sadece. Dalga geçme lan. Asıl kılıbık sensin. İşine gücüne bak ne ya. Nereden kılıbık oluyormuşum? Sen benim karşı komşum değil misin? Evet. Yıllardır karşı karşıya oturuyoruz. Ben ne zaman balkonda çamaşırları assam seni camları silerken görüyorum. Ulan ben de ne zaman balkonu yıkasam seni perdeleri asarken görüyorum. Evden bir kere bile elinde çöp poşeti olmadan çıkmıyorsun lan sen. Sen de her çocukları parka götürüyorsun. Ulan her zaman evin içinde kadın yeleğiyle gezen sen değil misin? Bak hele bak bir de karı gibi bizim evi gözetliyormuş. Kek günü yapıp beni çağırmamanıza ne demeli? Salça yaparken çağırdık. Hanları yıkayacağım deyip gelmedin sen de. Yeter ya, kafam şişti valla. Tamam kardeş, kızma ya. Ne kızması ya? Güzel güzel konuşuyoruz biz. E, hadi bir şeyler yapalım oğlum ya. Aynen aga. İskambil'den fal bakalım mı? Yok ya, o sıkıcı geliyor. Kız tavlası oynayalım o zaman. Hıh, <laughs> bak olur işte. Bir tavla alabilir miyiz?